Merhabalar, bu videoda arkadaşlar size kripto para cüzdanlarından bahsedeceğim. Şimdi iyi bir araştırma yaptınız. En önemli konu neydi? Bir kripto para borsasına karar vermekti. Karar verdiniz, üye oldunuz ve hatta alım satıma başladınız diyelim ki. İşte burada oradaki paranızı, o borsadaki paranızı nasıl saklayacağınız konusu çok önemli. Bir şekilde güvenli bir şekilde saklıyor olmak gerekiyor arkadaşlar. Burada iki tane cüzdandan bahsedeceğim size. Sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan. Tercih size kalmış bir şey. Sıcak veya soğuk cüzdan tercih edebilirsiniz veya ikisini kombine ederek kullanabilirsiniz. Her iki cüzdanın da avantajları ve dezavantajlarından bahsetmek mümkün arkadaşlar. Kripto para cüzdanı ne demek? Kripto paralarınızı saklamanıza, göndermenize, almanıza olanak tanıyan aslında bir yazılım olduğunu söyleyebilirim. Şimdi iki parçadan oluşuyor kripto para cüzdanı. Public Key ve Secret Key olarak iki parçadan oluşuyor. Birinci parça yani Public Key herkese açık olan bir anahtar bu. Aynen bir bankadaki IBAN gibi düşünebilirsiniz. Bunu alıp bir başkasıyla paylaşabilirsiniz. Gönderallarda kullanabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir sakınca yok. Diğer ise diğer parçada Secret Key dediğimiz, burada paranıza erişebilme hakkı tanıyan size özel bir anahtardır bu aslında. Bu özel anahtarı kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Şimdi gelelim cüzdanlara. Soğuk cüzdan ve sıcak cüzdan nedir? Ne ifade ediyor? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunu anlatayım size isterseniz. Şimdi sıcak cüzdandan başlayalım arkadaşlar. Sıcak cüzdan en basit tabirle internete bağlı olduğunuz her yerden size böyle alım satım, hatta böyle cep telefonunuza indirirsiniz. O kripto para borsası da işte alım satım yapmak için cep telefonunuza indirirsiniz ya da internetin olduğu herhangi bir yerden de bağlanıp çok rahatlıkla ne yaparsınız? O açık cüzdan olduğu için sıcak cüzdan çok rahatlıkla alım satım yapmanıza imkan tanıyor. Çok basit ve hani kullanımda çok yaygın. Yani her an işlem yapabilme olanağı sağlıyor. Bu nedenle daha çok böyle sıcak cüzdan kullanımı çok daha yaygın. Özellikle trade edenler açısından işte günlük, haftalık, aylık daha fazla bu hesabı kullananlar açısından sıcak cüzdanın avantajları var arkadaşlar. Fakat diğer taraftan artıları ve eksileri de var. Artıları işte her zaman çevrim içi olduğunuzda bunu dediğim gibi çok rahatlıkla kullanıp alım satım yapabiliyorsunuz. Ama negatif tarafı yani dezavantajlı tarafı ise bu cüzdanların, sıcak cüzdanların savunmasız olduklarıdır. Çünkü neden? Tüm dijital cüzdanlar Güvenlik anahtarlarınızı ve kodlarınızı bilgisayar korsanlarına karşı saldırı yapıldığında, bilgisayar korsanlarınca saldırı yapıldığında, bir dolandırıcılık girişiminde ve diğer kötü niyetli insanlara karşı biraz bu sıcak cüzdanlar aslında açık oluyorlar bu tarz şeylere. Diyelim ki kripto çalıştığınız ya da işlem gördüğünüz bir kripto para borsası, işte o hangisi ise sıcak cüzdanınız, burada bir sıcak cüzdan kullanıyorsanız eğer burada kripto para borsasına gelecek olan işte bir hacklenme de sizin oradaki varlığınızı riske edebilir arkadaşlar. Bunun birçok örneği de var. Yani son dönemde yaşanmış, hatta daha yeni şurada birkaç yani 2000 şöyle söyleyeyim, 2021 yılında bunu çok fazla duyduk. Şu son zamanlarda da bu tarz şeyler oldu. Dediğim gibi daha çok böyle hızlı alsat yapanlar, trade edenler sıcak cüzdan tutmak zorunda. Peki soğuk cüzdan ne anlama geliyor? İşte soğuk cüzdan da o kadar çok rahat bir alsat kabiliyetiniz olmuyor arkadaşlar. Bu soğuk cüzdan internete bağlı olmayan kripto para cüzdanları. Paranızı buraya atıyorsunuz ve buralarda soğuk para cüzdanı dediğimiz kripto para soğuk cüzdanı daha güvenilir olmasının sebebi aslında parayı buraya atıyorsunuz ve unutuyorsunuz. Yani buradan sürekli işlem yapmanız mümkün değil. İnternete bağlı olmayan bir kripto para cüzdanı soğuk cüzdan. Dolayısıyla burada her an istediğiniz gibi işlem yapmanız mümkün değil. Örneğin bir tradersanız çok zor bunu kullanmanız mesela. Dolayısıyla da bütün risklerden ve tehlikelerden de uzak oluyorsunuz. Peki ne yapmak gerekiyor diye baktığınız zaman işte kombinasyon aslında bunun için önemli. Mesela işte trade ettiğiniz bir miktarı ya da sürekli işlem gören bir miktarı sıcak cüzdanda tutup soğuk cüzdanda da ben tamam buraya attım ve artık unuttum, buna bir daha bakmayacağım dediğiniz bir kripto paranız varsa bunu soğuk cüzdanda tutup güvenilir bir şekilde aslında saklayabilirsiniz. Öyle söylemek daha doğru olur. Şimdi soğuk cüzdanlar güvenlik açısından üstün bir depolama çözümü sunar. Yani internetten veya bilgisayardan gelen tehlikelerden sizi korur. Ana dezavantajı ise dediğim gibi soğuk bir cüzdandan kripto göndermek daha zahmetli olduğundan dediğim gibi günlük kripto işlemleriniz için çok uygun değil. Bunun için sıcak cüzdanda olmak gerekiyor arkadaşlar. Ancak çok uzun dönemli ben attım unuttum diyorsanız soğuk cüzdanlar tam da size göre ya da kombinasyon yaparak da ilerleyebilirsiniz. Evet, görüşmek üzere.